Bakalım ne veriyor. Ay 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 ay. Evet. Alet gidiyormuş. <laughs> Öğrenmiş olduk.
Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba. Bugün çok fazla görmeye ve duymaya başladığımız bir markanın bir modeliyle alakalı konuşuyoruz. M V Agusta Brutale Rosso sekiz yüz. Motor bu. Birebir aynısı olmasa da buna çok yakın bir versiyon. Daha önceden M V Agusta yok muydu Türkiye'de? Vardı. Peki son zamanlarda bu kadar çok M V Agusta görmemizin sebebi ne? Yeni bir marka, yeni bir isim altında getirilmeye başlandı. Ve canlı yayınlarda bundan bir sene, bir buçuk sene önce abi M V Agusta geliyormuş, ne düşünüyorsun, alınır mı, satılır mı vesaire sorularla karşılaştığımda hep şunu söylüyordum. Bir, bir sene verin. Bir marka, yeni bir marka getirdiğinde bir sene verin. Bir sene sonra motor satışlarına bakın, müşterilerin geri dönüşlerine bakın, teknik servisine bakın, yedek parçasına bakın, ondan sonra karar verin diyordum. Ve bir sene geçti. Şu anda M V Agusta'nın Türkiye'de geldiği nokta gayet iyi. Bu motoru aldığımızda elimize neler geçiyor? İlk önce onlardan konuşmak lazım. Bu Rosso modeli söylediğim gibi. Bunun işte S C S'li modeli var, bir de R R modeli var. Rosso modeli bu işin giriş seviyesi. M V Agusta'nın giriş motoru ama büyük yalan. Yani biraz sonra sayacaklarım şeyleri göz önünde bulundurursanız böyle bir giriş motoru olması biraz bana saçma geliyor. Şimdi elimizde ne var? sekiz yüz C C'lik bir bloğumuz var. sekiz yüz C C diyoruz da sekiz yüz C C'ye yakın C C demek oluyor bu genelde. M V Agusta'nın Brutale ve diğer motorlarında sürekli korumaya çalıştığı bir şey var. O da ağırlık güç oranı. Bu motor neredeyse R yirmi beş ağırlığında ama yüz on beygirlik güce sahip bir motosiklet. Bu ne anlama geliyor? Çok hafif, çok güçlü. Peki bunu destekleyecek diğer enstrümanlara sahip mi? Mesela fren, mesela amortisör. Motorun üstündeki amortisör ve fren sistemi gerçekten bu motora koyulabilecek en iyi fren sistemi ve amortisör sistemi. Neden bu motor diyorum özellikle? Çünkü dediğim gibi hani giriş seviyesi diyoruz ya. Hani giriş seviyesinde bundan daha iyi bulabileceğiniz amortisör ve fren sistemi yok.
Şimdi bunun gidon turuyla alakalı evet sıkıntımız biraz var. Alışmanız gerekiyor. Başka bir motordan geçtiyseniz gidon turu size dar gelebilir. Onun için demin yaptığım yatırma hareketini yapmanız lazım. Eğer bir yerlerden geçmeyi düşünüyorsanız, yani dar yerlerden. Ama dik şekilde şöyle motoru dik tutayım, döndüreyim, lap diye geçeyim aralardan pek mümkün değil. Yatıracaksınız, geçeceksiniz. Ki motor da çok küçük olduğu için her yerden geçiyor. Arkamıza şöyle bir bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Durdu. Güzel.
Klasik önden arkaya doğru gidelim. İlk önce fardan konuşmamız lazım. Çünkü herkesin şikayet ettiği bir şey var. Halojen far, halojen far. Artık iç ayna tasarımları ve mercek tasarımları o kadar iyi ki halojenle led arasındaki fark sadece neredeyse renginden ayırt edebiliyoruz. Ben bunun farıyla ilgili hiçbir eksiklik hissetmedim. Gayet güzel aydınlatıyor. Ha, led olsa daha mı iyi aydınlatır? Tabii ki. Çünkü teknolojisi çok farklı.
Aşağı inelim, yukarı çıkalım. Her taraf İtalyan kokuyor. Marzocchi diye koymuş herif <laughs> amortisörü. Aşağıda Brembo'muz var. Üst tarafa çıktığınızda da Nissin üst merkezler kullanmış. Nissin'in orada logolarını görüyorsunuz, e, hidrolik kaplarının üstünde. Sistem bu motora dediğim gibi biraz önce söylediğim gibi koyulabilecek en iyi sistem. Bundan fazlasını koysanız biz faniler zaten anlayamayız. Onun dışında ön taraftaki en büyük sıkıntım biraz yukarıda. Yani gidon tarafında. Biraz gidondan bahsedelim. Neymiş bu gidondaki sıkıntı? Aynalar. Aynalar motoru küçültmek için biraz içeri konumlandırılmış. O yüzden hani yüzde ellisinde gerçekten dirsek görüyorsunuz. Diğer yüzde ellisinden dışarıyı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama oturuş pozisyonu bakımından biraz böyle kartal gibi oturduğunuzdan dirsek görüyorsunuz aslında. Dirseği hafif içeri kırdığınız zaman, yani doksan derece şöyle kullanıyorsanız arkayı rahat bir şekilde görüyorsunuz ama yani doğal oturuşu, doğal ergonomisi bunun biraz şunu istediği için yüzde ellisi dirsek. Onunla alakalı bir şey söylemeyeceğim. Onun dışında gidon müthiş, ekran müthiş. Gidonun üstünde cruise kontrolünüz var, hız sabitlemeniz var. Çok güzel kocaman tuşlar yapmışlar. Ben kışlık eldivenle bile çok rahat bir şekilde basıyordum tuşlara ve neyin üstüne bastığım konusunda herhangi bir soru işareti olmuyordu kafamda. Ekrana geçecek olursak ekranı bir gün boyunca anlatabilirim size. Ekranda inanılmaz çok özellik var. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz, interkomunuzu bağlayabiliyorsunuz. Sayısız T C S, A B S ve sürüş modları, permütasyon kombinasyonlarıyla da motoru istediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz.
Vites değiştirme şeyi, animasyon ne kadar güzelmiş baksana. Tık iki, tık bir, tık boş. Çok tatlı gözüküyor.
Gaz kolu tarafında şunu söyleyebilirim. Gazı gayet yumuşak, çok güzel şekilde oynayabiliyorsunuz gazla beraber. Özellikle motoru kaldırırken çok güzel bir yazılım hilesi yapmışlar. Motoru altınızdan kaçırmayın diye. İlk debriyajı salarken gaz verme esnasında sizin verdiğiniz gazın yüzdesini düşürüyor. Hani bunu kimse söylemese de rahat bir şekilde kullandıkça anlayabiliyorsunuz. Motoru çalıştırırken beklemeniz lazım.
Bunu çevirdikten sonra, kontağı çevirdikten sonra bak şurada bütün özelliklerini söylüyor. Diyor ki batarya şu seviyede diyor. Bir şey diyor, bak ölçüyor tek tek. on iki nokta beş güzeliz diyor. Diğer hal otoda diyor. Şu anda engine cold, ona göre kullan diyor. Spor moddayız. Ondan sonra basıyorsunuz, çalışıyor. Özellikle Brutale'lerle alakalı bir şey söyleyeyim. M V Agusta'nın genelinde de vardır. Marş biraz uzun. Yani biraz basılı tutup çalışmasını beklemeniz gerekiyor. Onu her zaman söyleyeyim herkese. Çünkü kısa basıp böyle ya niye çalışmadı, motorda sıkıntı mı var dedikten sonra tekrardan basıp böyle motoru zorluyorlar ve kilitliyorlar. Onu yapmamanız için uzun bir marş basmanız gerekiyor. Onu da gösterelim şimdi. Yan tarafta bayağı ses çıktı ama umarım duyarsınız sesi bunu. Boştayız. Debriyaj bastım. Basıyorum hala. Şimdi çalıştı.
Şimdi çalıştı.
Çalıştırma tuşu her zaman bildiğimiz yerde. Basıyorsun, çalışıyor. Ama durdurmak için bir tuş arıyor insan. Yani kırmızı bir şey ver de basayım diyorsunuz. Tam tersine tuşu geri çekmeniz lazım. O zaman duruyor. Ama tuşu geri çektikten sonra da ekran kapanmıyor. Unutmayın, motoru da elinizle kapamanız gerekiyor. Yani bu motorların aküsü bildiğiniz üzere sürekli şarj edilmesi gereken bir akü sistemine sahip. O yüzden hani çektim ben bunu iki dakika muhabbet edeyim ondan sonra anahtarla kapatayım demeyin. Motoru durdurduktan sonra hemen tık diye anahtarla kapatın ki motor kendi kendini yiyip bitirmesin.
Fren de şeyi hatırlatıyor bana. Daytona'yı hatırlatıyor. Triumph'ın da bu kadar güçlü freni var. Bu arada alet tekere gelmeye çalışıyor. Ne kadar istemesem de. Viraj çıkışında güzel bir gaz açınca tekere gelir bu yani.
Şimdi biraz bloktan bahsedelim. Blok dediğim gibi sekiz yüz C C, çok rafine edilmiş, çok rahat, kullanımı çok rahat bir motor. Kalkarken o traktör hissini veriyor. O traktör hissi bütün İtalyanlarda olacak ve tarih boyunca da olmaya devam edecek. Onu kesinlikle biliyorum. Tar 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 diye geliyor ama e, Ducati'de mesela yaşadığım bir şey vardı. Motor böyle çok titreyip sürekli böyle coşkulu bir şekilde performanslı kullandırtmaya çalışıyordu kendini. Yavaş gitmek istemiyorum kardeşim, bas bana diyordu. Bu alt devirlerde bir şekilde onu size yediriyor ve yavaş da gidebildiğini size kanıtlıyor. Tabii ki bu hidrolik debriyaj ve gaz kolundaki o demin bahsettiğim yazılım sayesinde oluyor. Onun dışında bunun S C S'si ve R R'ı var dedik. Şimdi S C S'de birinci viteste duracaksanız lap diye duruyorsunuz. Debriyaj otomatik ayırıyor ve trafikte sürekli debriyaj kullanmanız gerekmiyor. Şimdi bunun bir güzelliği var. Gerçekten hidrolik debriyajlar bir şekilde normal tel debriyajlardan daha sert olabiliyor. Yani bastığınızda basılı tuttuğunuz zaman ışıklarda şöyle otuz saniye falan basılı tutunca ya diyorsunuz elim elim ağrıdı, acaba boşa mı taksam diyorsun. Tam o sırada işte beş, dört, üç, iki, bir diye kırmızı ışık bitmeye başlıyor. O yüzden onunla hiç uğraşamadan direkt vitese takıp gidiyorsun. Ama tellerde belli bir süre sonra dediğim gibi yumuşadığı için onları kullanması daha kolay oluyor bunlara göre. Ama genelde debriyaj kullanmadığınız için, shifter'da olduğu için motorun üstünde çok rahat bir şekilde debriyajsız yolunuza devam ediyorsunuz. Shifter'la alakalı konuşacak çok bir şey yok. Çok güzel çalışıyor. Yani gerçekten şık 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 geçiyor. Ne ileri bir sallama var, ne geriye bir atma var, ne tak tuk ses var. Geçip geçmediğini eğer interkomdan canlı böyle coşkulu bir müzik dinliyorsanız hiçbir şekilde motorun sesinden ya da şanzımanın sesinden haberdar olmuyorsunuz. O konuda gerçekten on numara olmuş. Şimdi tüp şasi görüyorsunuz. Tüp şasi ne işe yarıyor? Hafifletme. Motoru hafifletme bakımından çok büyük işe yarıyor. Peki tüp şasinin en büyük dezavantajı nedir? Bütün ısıyı böyle dışarıdan bacaklarınıza verir. Ve depoya ve plastiklere yok. Böyle bir ısı yok.
Bak şurada dokuz derece yazıyor ama motor ısınmıyor. Gerçekten ısınmıyor. Yani ısınsa ben de biraz ısınacağım. altmış saniyedir aynı ışıklarda bekliyorum. Hani biraz aşağıdan sıcak gelsin amacıyla. Yok. Tık yok.
Çok hava soğukken yani motora güvenip sekiz yüz C C bu. Bu iyi yakıyor, bu iyi gidiyor, bu iyi de ısınıyordur falan. Yalan. Yok yani buz gibi dondum.
Şimdi geldik malum kısmı. Motorun arka tarafındayız. Tabiri caizse kıçındayız. Burada M V'ciler beşe altıya ona ayrılıyor. Çünkü Brutalec'iler var. Dragster'cılar var. Süper Veloceliciler var. Efendime söyleyeyim Turismo Veloceliciler var. Velocelici mi o? Hepsinde farklı bir tasarım kullanmışlar. Şimdi bunda ince uzun bir tasarım var. Dragster'a gittiğimiz zaman böyle yuvarlak iki taraftan dönen bir araba stopu sinyali tarzında bir şey kullanmışlar. Süper Veloce'yi biliyorsunuz yuvarlak, içinde tekrardan bir L E D olan bir sistem kullanılmış. Turismo Veloce'de de sanırım T şeklinde ya da böyle küçük iki tane ışığımız var. Kimisi de onu seviyor. Daha spor bir görünüm yaratmak için aşağı indirmişler şeyi, e, plakalı. Tabi bu teker yapmaya biraz engel oluyor mu? Olmuyormuş gibi gözüküyor. Çünkü yapan her türlü yapıyor. Sinyaller ve sinyallerin iç tarafında koruma var. O benim gerçekten hoşuma gitti. Yani M V Agusta burada küçük bir şeyler düşünmüş. Önden seken şeyler sinyalin arka tarafını kırmasın demiş. Ve anladığım kadarıyla küçük bir metal cisim şuraya koyulmuş. Metal mi? Evet, metal. Hem de egzozdan çıkan bütün her şeye karşı koruyor. Çünkü C R F kullanan herkes bilir. O C R F'nin egzozu en küçük bir yamukluk yaşadıysa o plakalık, o sinyal gider.
Şunu söyleyebilirim, özellikle benimki gibi spor bir bot kullanacaksanız botunuzun ortasıyla basmayın pege. Şimdi pegler metal ya da bakayım ortasında plastik var mı? Yok, tamam. Metal olduğu için ortasıyla bastığınız takdirde kayabiliyor dışarı doğru ayağınız. Çünkü bu spor botların, spor çizmelerin ortası direkt böyle plastiktir. Önünde deri vardır veyahut da kauçuk vardır. Petrolyum. Arkasında vardır. Ortayı plastik yaparlar nasıl olsa içeride kalıyor diye. Zaten sürüşte de bu tarz çizmeleri kullanırken kullanmanız gereken parmak ucu spor motorlarda. Ona göre kullandığınız takdirde sıkıntınız yok. Ama onun dışında kullanırsanız böyle hani saçma sapan çukurlardan falan geçerken ayağınız kayabilir. Böyle dışarı doğru hit diye açılıyor. Allah diyorsun ne oldu falan. Ama tamamen çizmenin ortasını kullanmanız sebebiyle ortaya çıkmış bir şey.
Arkadaki en büyük diğer güzellik de arkanın boş olması. Yani tek taraftan tutan bir sistem var. Tek maşa motora sahibiz. Lastiği ve tekeri çok güzel görüyorsunuz. Bu da İtalyan olduğunu uzaktan çok rahat belli ediyor. Ama bu size başka bir noktadan dezavantaj sağlıyor. Bu da ne? Hani orta sehpayı alayım da şu zinciri bir temizleyeyim, şu lastiğe bir bakım yapayım, jantlarımı şöyle döndüre döndüre temizleyeyim dediğiniz noktada farklı bir sisteme ihtiyacınız var. Yok mu? Yapamıyor musunuz evde? Yapıyorsunuz ama normal her yerden bulabildiğiniz orta sehpalarla yapamazsınız. Ama görüntüye baktığınızda da o para o sehpaya verilir. Bu motoru haftalarca uzun yolda, kısa yolda, şehrin içinde, şehrin dışında, yağmurda, çamurda, sıcak havada, soğuk havada kullandığım için hani sahibi olsam neler yaşardım ve siz sahibi olursanız neler yaşayabilirsiniz, onunla alakalı bayağı bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum.
Uzun yolla alakalı bir şey söylemem lazım. Uzun yolda ilk çıktığımda bu motor beni korkuttu. Çünkü çok küçük bir motor, çok güçlü bir motor ve rüzgara karşı ne kadar dayanıklılık gösterecek çok emin olamadım. Şimdi M T onda bildiğim bir şey var. Bir boğanın üstündeyim. Bir roket gibi gidiyor. Yani o motorun dengesini bozmak hiç kolay değil. Onun dışında tabii ki işte cam takmıştım, elcik koruma falan takmıştım. Bana da rüzgar gelmeyeceği konusunda herhangi bir şeyim yoktu. Ee, korkum yoktu. Bu motorla çıktığımızda yüze kadar şöyle bir alıştıra alıştıra çıktım. Dedim baktım gidiyor. yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk derken hız yükseldikçe motorda şöyle bir sallama, kafama gelecek dengesiz bir rüzgar, e, göğsüme gelecek bir girdap beklentisi içine girdikçe bunun olmadığını fark ettim ve bayağı yüksek hızlara taşıyabiliyorsunuz. Yani zikretmekten korktuğumuz hızlara taşıyabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Tam tersine hız yükseldikçe özellikle yüz yirmi yüz kırk bandında göğsünüze gelen rüzgar sizi bayağı ayakta tutabiliyor ve kolunuzdaki yük bayağı iniyor aşağı. Elinizi bıraksanız da o rüzgarla beraber o yelken etkisiyle çok rahat uzun yol yapabiliyorsunuz. Uzun yol dediğimde buradan Bursa'ya gidip İskender yiyip geri geldik. Hani bu motorla yapılacak rahat uzun yollardan biriydi benim için. Beni bıraksan salsan büyük ihtimal Kaş'a gider gelirim bu motorla. Uzun yolla alakalı sadece şunu söyleyebilirim ekstra olarak ee, benzin. Yani benzinin ne zaman biteceğini kestirmek kolay değil ama İzmir otobanına çıktığınızda da ışık yandıktan sonra illaki yakın bir yerde bir benzinci buluyorsunuz. Onun dışında beş altı kişi e, beraber sürüyorduk. İşte iki üç gruba ayrıldık. yirmi motor, yirmi iki motor falandık. Çok güzel bir gezi oldu. Hava da şansımıza çok güzeldi. Hiçbir motorda hiçbir problem çıkmadı. Benim en çok merak ettiğim şey bir markayla alakalı, özellikle Türkiye'ye yeni geldiyse ilk bir senede çıkacak problemleri gözlemlemek için mümkün olduğunca markaya yakın olmaya çalışıyorum. Ve M V o konuda hem problemsiz bir marka olarak bizim karşımıza çıktı hem de dediğim gibi operasyon biraz küçük olduğu için her şeyi hemen çözebiliyorlar. Diğer büyük markalarda ne oluyor? İşte pazarlama, pazarlamadan müdürlüğe gidiyor. Müdürlükten yedek parçadan bir şey çıkıyor. O yurt dışından sipariş veriyor falan filan. İşler biraz uzayabiliyor ama M V'nin en büyük avantajı bence ekibin küçük olması ve herhangi bir problem çıktığında direkt birinci ağızdan yetkili insana ulaştırılıp çözülmesi. O çoğu markaların şu anda yani müşterilerin şikayet ettiği taraf o oluyor. Yani iletişim kurduk, parça yok, gelmiyor, yollamadılar, bizle ilgilenmiyorlar diyorlar aslında. Ama o kadar büyük bir zincir, yani konuşma zinciri ve onay zincirinden geçiyor ki sizin ihtiyaçlarınız size geri döndüğünde çok zaman geçmiş oluyor. Onunla alakalı da büyük ihtimal bu sene markalarla alakalı belki bir çalışma yaparız. Belki onlarla bir röportajımız olur ki hani insanlara bunların aktarılmasını gerektiğini düşünüyorum. Markalar gizli tutuyor mümkün olduğunca. Hani müşteri çok fazla hani şimdi şu aşamada, şimdi bu aşamada dedikçe müşteri de sürekli sıkıştırmaya çalışıyor diye çok da açıklama yapmıyorlar ama bence bir noktada bir açıklama yapmaları gerektiğine inanıyorum ben. Neyse şimdi motora geri dönelim.
Havayı kararttık, günü bitirdik ve Brutale'yi teslim etme zamanımız geldi. Klasik motorcu muhabbetinde bir klasiktir. Yeni kullandığım hiçbir motoru teslim edesim gelmiyor. Çünkü hepsinin gerçekten farklı bir tadı, farklı bir rengi, farklı bir kokusu var.
Ve bu kokuyu ben çok seviyorum. O yüzden şu anda beş tane motorum var ve hiçbirini satamıyorum. Brutale'nin de onlardan biri olmasını gerçekten istemiyorum. Çok eğlenceli, eğlenceli, küçük İtalyan, kendine de baktıran hoş bir motorla beraberdik. Sessiz ama ihtiyacınız olduğunda da sesli, güzel bir İtalyan aygırı.